Spor Günlüğü'ne hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün İDA Dağcılık ve Arama Kurtarma İhtisas Kulübü'ndeyiz. Kulüp Başkanı Sayın Güner Durmaz ve Ayşen Ayrık Yönetim Kurulu üyesi. Ayşen Ayrık deyince bildiğiniz gibi Ayrık soyadı biraz çağrışım yapıyor. İlker Ayrık'ın da aynı zamanda kuzeni oluyorsun, değil mi?
Evet, kuzeniyim. Amcamın oğlu oluyor kendisi.
Ne zaman gitti İstanbul'a? Yani kabuğunu ne zaman kırdı İlker?
Lise bitirdikten sonra gitti hemen işte.
Hı hı.
Ama hangi yılda bilemeyeceğim. 79 doğumlu. Hangi yıl bilemeyeceğim artık.
Evet, gitti kurtuldu diyorsun yani.
Aynen, biz kaldık burada. <laughs>
Peki. Şimdi dağcılık çok önemli bir konu. Çünkü bundan önce de yapmıştık biz dağcılık programları. Fakat dağcılığın bir tekniği var. Öyle değil mi Güner Bey? Şimdi her türlü dağa çıkılmaz. Çıkılırken belli bir tecrübe, belli bir birikim gerekiyor. Veya bununla ilgili bir dağ rotası gerekiyor. İsterseniz öncelikle bir dağcılığı kabataslak bir yorumlayalım. Daha sonra detaylarına girelim.
Tabii dağcılık dediğimiz zaman günübirlik yürüyüşlerden ne bileyim en yüksek zirvelere tırmanışa kadar geniş bir yelpaze içeriyor dağcılık. Günübirlik yürüyüşlere genellikle halk arasında trekking diyoruz ama aslında bu hiking'tir. Trekking konaklamalı olan yürüyüşlerdir, kamplı olan yürüyüşlerdir. Bunu biraz daha uzattığımız zaman yürüyüşlerin yanına tırmanışları, kaya tırmanışları, buz tırmanışları ve süreyi uzattığımızda bu ekspedisyona dönüşüyor. Dediğiniz gibi her türlü dağa çıkılmaz fikri biraz yanlış. Her türlü dağa çıkılır ama rota bilgileri, gerekli teknik donanım, gerekli fiziki hazırlık tabii ki önceden elde edilmiş olmalı. Gerekli hazırlıklarla her türlü dağa çıkılabilir.
Evet. Fakat siz 2500 metrelik dağlara pek dağ demiyorsunuz, değil mi? Genellikle 2000-2500 metrelik dağlar yani sizin ilgi alanınıza giriyor. Çünkü diğerleri genellikle işte günlük yürüyüşlerle veya yani birkaç kişinin oluşturduğu yürüyüş gruplarıyla yapılıyor zaten. Ama dağcılık dediğinizde en az 2500 metre yüksek olması gerekiyor. Çünkü dağ kavramı ancak bu zaman ortaya çıkıyor. Öyle değil mi?
Evet, şöyle bir tabir de var. Dağın büyüğü küçüğü yoktur diye. 2500'e kadar olanlarda da pekala dağcılık adına, tırmanış adına yapılabilecek çok şey vardır. Ancak 2500 metre dağ hastalığının, irtifa hastalığının baş göstermeye başladığı rakımdır. O açıdan önemli bir kriter. Bundan
Dağ hastalığı ne demek?
dağ hastalığı rakım yükseldikçe oksijen seyrekleştiğinden dolayı fiziksel ya da ruhsal bir takım tepkimeler verebiliyor bünye. Bu tedbir alınmazsa beyin ödemine, ölüme kadar varabilecek sonuçları doğurabiliyor. Yani rakımdaki oksijenin, havanın seyrelmesinden dolayı oksijen de dolayısıyla seyrekleşiyor ve oksijen açlığından kaynaklanan hastalık.
Basınç daha mı fazlalaşıyor yukarı çıktığında?
Basınç düşüyor.
Ha, düşüyor.
Evet, basınç düştüğü için hava seyrekleşiyor ve oksijen açlığı bir takım semptomlara neden olabiliyor.
Peki şimdi bu oksijen açlığı bir takım sorunlar yaratıyor. Fakat siz çıktığınız dağlara, yani bir günde çıkabileceğiniz dağlara genellikle 2-3 günde çıkıyorsunuz. Bu irtifanın yani rakımın yükselmesinden dolayı oluşabilecek etkileri azaltmaya mı yönelik bu birkaç günlük tırmanış?
Evet, bu dağ hastalığı tabir ettiğimiz oksijen yoksunluğunu gidermek maksadıyla buna aklimatasyon diyoruz. Vücudun irtifaya hazırlanması. Belli irtifalarda gün geçirerek ve orada aktif olarak vücudu oksijen yoksunluğuna veya azlığına diyeyim alıştırmayı hedefliyoruz.
Ayşen Hanım, bir de dağ rotası dedik biraz önce. Mesela Ağrı Dağı, Cilo Dağı veya Süphan Dağı. Şimdi hemen hemen her dağın bir rotası oluyor değil mi? Tıpkı
Tabii ki.
bir harita gibi. Yani dağın ulaşılabilecek en yüksek noktasına gideceği yolu gösteriyor. Sizin için bir rehber niteliğinde.
Tabii ki. Tabii ki. Öyle her yerden çıkamıyoruz. Aklımıza estiği her yerden çıkamıyoruz yüksek dağlara. Aslında küçük dağlara da öyledir. Yani bugün bir Kaz Dağı'na çıkarken bile belirli bir rotadan çıkıyoruz sonuçta. Ama bir Ağrı'ya çıkarken yani 2 veya 3 notası vardır. Veya şeyin de öyledir. Erciyes'in öyledir. Demir Kazığın öyledir.
Evet.
Rotalar daha önce belirlenmiştir bu rotalar. Oradan çıkılır. Herkes oradan çıkar yani.
Hı. Peki siz nereye çıktınız en son?
Ben en son geçen sene Ağrı'ya ama zirve yapamadım. 4900'den geri döndüm. Ama benim o 3000 üzeri 15-16 tane zirvem var yani.
Burada Ağrı Dağı 5137 metre, Cilo Dağı 4135, Süphan 4058.
Hı, evet.
Herhalde Türkiye'deki en yüksek dağlar bunlar.
Evet.
Sıralanıyor yani.
Türkiye'nin en yüksek dağları bunlar. Ağrı Dağı, Cilo, Süphan, arkasından Erciyes ve Kaçkar dağları.
Kaçkar.
Onun dışında Aladağlar serisi hem 3700'lü rakımlardadır ama teknik olarak dağcılık açısından önemli bir bölge.
Evet. Şimdi de teknik tırmanış diye bir şey var dağcılıkta.
Evet.
Genellikle dağcılık terimlerine geçiyor bu. Teknik tırmanış ne demek?
Teknik tırmanış ayağımızla çıkamayacağımız yerlere, geçit vermeyen dağdaki yerlere dağcılık malzemeleri var. İşte iptir, emniyet kemeridir, işte yardımcı malzemeler var. Onlarla çıkılan rotalardır. O teknik çıkış diyoruz onlara.
Yani dışarıdan bir malzeme kullanarak, yani üzerinizde bulunan bir takım kıyafetler haricinde yardımcı malzeme kullanarak çıktınız.
İpe giriyoruz. Tabii ki. Teknik malzemeler. Evet, teknik malzeme kullanıyoruz.
Hı hı.
Dağcılıkta teknik malzememiz var. İpler var, emniyet kemerleri var, karabinler var, işte ekspresler var. Yani HMS'ler var. Bu tür malzemeleri kullanarak bazı dağlarda, bazı yerlerine bunlarla çıkıyoruz.
Hı. Peki tehlike anında ne yapıyorsunuz? Diyelim ki çıktınız, belli bir noktaya geldiniz. Orada bir sorunla karşılaştınız. Mesela teknik sorun da olabilir. Veya sağlıkla ilgili bir sorun da olabilir. Ne yapıyorsunuz bu anda?
Şimdi tehlikenin ne olduğu önemli tabii ki. Yani bir sağlık açısından bir tehlike mi? Bir kazaya mı maruz kaldık? Hava şartlarının bizi zorladığı bir tehlike mi? Bu tehlike anında öncelikle kendi konumumuzu muhafaza etmek önemli. Panik yapmamak ve çözümü arayacak sakinliği sağlayabilmek önemli. Bu sağlıkla ilgili bir şeyse ilk yardım kursu görmüş mutlaka bir arkadaşımız vardır. Müdahalesini yaparız eğer kazazede veya yaralı veya hasta da kabul ediyorsa ilk yardıma. En yakın sağlık kuruluşuna gidene veya ambulans, helikopter gelene kadar müdahaleye devam ederiz. Diğer türlü ne bileyim taş düşmesi olabilir, soğuk olabilir. Bu tür risklerden de kendimizi emniyetli bölgeye çekmek öncelikli hedefimiz olur.
Peki çıkacağınız dağı öncelikle belirleyip daha sonra ilgili kurumlardan izin alıyor musunuz? Çünkü biliyorsunuz düğün yapmak için bile bir takım kurumlardan izin alınıyor.
Veya dışarıda herhangi bir yürüyüş, gösteri yapmak için mutlaka izin almak gerekiyor. Dolayısıyla siz 3000, 2000, 2500 metre yüksekte ve yukarıda nelerin olduğunu bilmediğiniz veya tahmin etmediğiniz bir ortama çıkıyorsunuz. Dolayısıyla riskli bir iş yapıyorsunuz. Bunu daha önceden bir takım kurumlara bildiriyor musunuz?
Evet, ya, dağcılık faaliyeti zaten bir organizasyon gerektirir, bir ön hazırlık gerektirir. Biz hem yıllık planımızı jandarmaya ve orman müdürlüğüne bildiriyoruz. Hem de gittiğimizde günlük faaliyetlerimizde veya birkaç günlük faaliyetlerde fark etmez. İlgili jandarma karakoluna rotamızı, sayımızı belirterek o bölgede bulunduğumuzu bildiriyoruz. Dönüşte de aynı şekilde bütün olarak döndüğümüzü bildiriyoruz.
Peki şimdi yukarı çıktınız. Diyelim orada birinin ilk yardıma ihtiyacı var ve şuuru yerinde değil diyelim. Biliyorsunuz yeni yasaya göre ilk yardım alabilmek için öncelikle ilk yardıma ihtiyacı olan kişiden izin almak gerekiyor. Siz bu durumlarda ne yapıyorsunuz? Pratik bir çözüm olarak ne üretiyorsunuz?
Böyle bir şey başımıza gelmedi açıkçası. Ancak inşallah da gelmez tabii. Fakat tabii şuuru yerinde değilse izin almak mümkün değil. Burada artık insani duygular devreye girer. Kişisel olarak ben müdahaleye başlarım.
Peki. Dediniz ki işte size müdahale etmek istiyoruz. Ve kişi de dedi ki hayır ben istemiyorum. O zaman ne yapıyorsun?
Bu durumda durumunu stabilleştirip, muhafaza edip irtibat kurarak sağlık ekibi çağırıyoruz. Bu eğer karayolu müsaitse kara ambulans olabilir, değilse helikopter istiyoruz.
Peki kısa sürede geliyorlar mı?
Değişken olmakla birlikte makul bir sürede yetişiyorlar. Evet, geliyorlar.
Ayşen Hanım, sana şunu sormak istiyorum. Dağcılık güvenli bir spor dalı mı? Çünkü biraz önce de bahsetmeye çalıştık. Yukarıda nelerin beklediğini bilmiyorsun. Dolayısıyla belki de hiç çıkmadın, hiç görmediğin yerlere gidiyorsun. Ve yukarıya çıkıyorsun. Çıkmaya çalışıyorsun daha doğrusu. Kendini güvende hissediyor musun?
Yani hissediyorum tabii, hissederim. Çünkü oraya çıkarken eminim ki grup olarak veya ekip olarak yani önlemler alınmıştır bizim güvenliğimiz açısından. Ama hava şartları ne olur ya da hani sen rahatsız olursun, geri dönersin veya hava şartları bozuk olur, geri dönülür ama yani ben hep güvende hissetmişimdir dağlara çıktığım zaman. Ha, bazı dağlarda korku evet duymuşumdur korku bazı dağlarda, teknik olan dağlarda. Ama yani korku duymak çıkmamak anlamına gelmiyor. Korku duyuyorsunuz, yani korkunun ecele faydası yoktur diyorlar ya. Çıkıyorsunuz, onun da bir zevki var. O adrenalini yaşıyorsunuz. Çok da zevkli bir spor bence yani.
Evet. Yani mutlaka o korku hemen hemen bütün spor dallarında var.
Tabii ki.
Şimdi yenilme korkusu, sakatlanma korkusu veya buna benzer bir takım kaygılar genellikle bütün spor dallarında var.
Tabii ki.
Ama dağcılık daha çok teknik
Ekstrem bir spor.
bir spor olduğu için yani riskleri biraz daha fazla oluyor. O açıdan dedim. Kendinizi güvende hissediyor musunuz? Yani çıkarken
Dikkat, dikkat istiyor. Yani biz bir yere çıkarken eğer hakikaten zorlu bir dağsa çok dikkat ederek çıkıyoruz. Tek sıra çıkıyoruz, bastığımız yere dikkat ediyoruz, inişlere dikkat ediyoruz. Öyle paldır küldür çıkmıyoruz yani.
ve yanınızda dağı bilen birisi mutlaka oluyor, değil mi?
Çünkü dikkat tabii mutlaka oluyor. Hani çünkü bir an dikkatsizlik veya bir an ben burasını yaparım hani o rahatlık, gaflet insanı hata yapmaya zorluyor. Veya dağcılıkta hata da ölümle sonuçlanabiliyor yani çoğu kez.
Peki
Ama yani dikkat ederseniz hani asla hafife almazsınız çıktığınız yeri. Kurallara da uyuyorsanız, dağcılık kurallarına uyuyorsanız da bence sorun yok. Ama tabii ki her zaman.
nedir dağcılık kuralları?
Yani o çıktığınız dağa göre değişiyor. İşte teknikse o teknik olarak malzemeleri kullanmak, işte ne bileyim bazı yerlerde tek sıra gitmek, işte her yani grup şey sırada ayrılmamak ben çok. Çünkü hani başka bir yerde tehlike olabilir veya bir çukur bir şey olabilir ama herkes normal gidiyorsunuz bir yerden. O demek ki sağlam bir yerdir ki oradan herkes gidiyordur yani. Rotası oradandır zaten.
Evet, yani fiziksel yeterlilik, teknik donanım yeterliliği ve iyi organizasyon yapmak alınacak tedbirlerdir. Yani meteorolojinin sağanak yağış verdiği bir havada yağmura karşı tedbirsiz çıkmışsanız bu büyük bir risktir. Onu eğer kale almamışsanız diyeyim, bu büyük bir risktir. Veya iple bir tırmanış yapacağınız yere ipsiz, daha kısa iple veya güvensiz bir iple gitmişseniz bunlar hepsi risktir. Yani kısacası bedensel, fiziki yeterlilik, teknik donanım ve çevre şartlarının yeterli olması alınacak tedbirler.
Evet. Peki şimdi normalde bir yürüyüş yapmak için bile Bireylerin gidip bir sağlık kuruluşundan öncelikle bir takım testleri yaptırması gerekiyor. Çünkü bu testler yapılmadığında bir yürüyüşte, bir hafif jog koşuda bile bir takım problemler yaratabiliyor, biliyorsunuz. Bunun örnekleri de var. Siz daha zor bir spor yapıyorsunuz. Onun için belirli günlerde veya aylarda veya yıllarda bir sağlık taramasından geçiyor musunuz? Ya da bir dağa çıkmadan önce böyle bir sağlık taramasına ihtiyaç duyuyor musunuz?
Şimdi bizim bütün üyelerimiz veya lisanslı sporcularımız zaten lisans alırken sağlık raporu almak zorundalar. Her yıl lisans yenileniyor, tekrarlanıyor. Dolayısıyla bu her yıl bir hekim raporu almak zorunda kalıyoruz. Bir doktorun karşısına çıkıyoruz özetle. Ancak daha yüksek irtifalara giderken, daha yüksek performans gerektiren faaliyetlere giderken belli bir yaşın üzerinde ekstra bir muayene olmakta fayda var. Ben şu ana kadar yapmadım ama ne bileyim birkaç yıl sonra muhtemelen yapmaya başlayacağız.
Taş bana geldi. <laughs>
Evet, sana geldi galiba bu taş.
Evet, ben yaptırıyorum çünkü ben hani yüksek dağlara giderken gerçekten EKG'mi, efor testimi yaptırıyorum. Önlemi alıyorum. Ha, yaşım itibariyle belki de ihtiyaç duyuyorum buna. Ama bence hani yani çok da yaşla da ilgisi yok. Yani bence hakikaten bunu hepimizin yaptırması gerekir diye inanıyorum yani. Ha ben biraz yaşımdan gereği de bunu yapıyorum yani.
Şimdi bunu ben bunu yaşla alakalı olarak söylemedim.
Riske atmak istemiyorum daha doğrusu.
Çünkü bugün altyapıda diyelim futbol eğitimi alan bir çocuğun bile kalp krizi geçirip öldüğünü duyuyoruz.
Yo, biliyorum, biliyorum. Ay, Allah korusun.
Allah korusun. Onun için bunun yaşla bir alakası yok.
Tabii ki yok.
Öncelikle sağlık ve sağlıktan önce de yani sağlık taramasından geçmek de çok önemli değil. Gerçekten, gerçekten bir sağlık taramasından geçmek önemli. Çünkü biz o lisanslara atılan imzaların nasıl atıldığını falan bundan önceki yıllarda da şahit olduk. Onun için detaylı bir sağlık taramasından söz ediyorum ben. Yoksa sağlık taraması sonuçta bir hükümet baştabibinin imzasıyla da oluyordu daha düne kadar. Şimdi oluyor mu bilmiyorum da.
Gene tekrarlıyor.
Şimdi nasıl oluyor?
Evet, tek.
Şimdi de gene aile hekiminden alınan bir raporla lisans çıkarılabiliyor. Ama dediğiniz gibi belli bir performansın üzerindeki faaliyetlerde, aktiviteler için detaylı bir muayene bence de şart.
Evet. Şimdi araçlarımızı her 2 senede bir ya da her bir senede bir fenli muayeneden geçiriyoruz, değil mi? Mecburuz. Ama insanlar kendilerinin de bir fenli muayeneden geçme ihtiyacı olduğunu maalesef idrak edemiyorlar.
Aslında bunu spor yapmadan da yapmamız gereken şeyler bunlar normalde ama işte biz hep sağlığımızı ikinci plana attığımız için bunlar oluyor yani. Ama hani dağcılıkta tabii mesela dediğim gibi bizim buradaki dağlarda normal bir yürüyüş dağları. Çoğunlukla yaylalar veya işte çıktığımız çok basit kolay parkurlar. Hani çok efor sarf ettirmeyen yerler. Ama dediğiniz gibi işte bir Erciyes'tir, bir Ağrı'dır, bir Süphan'dır veya bir Aladağlar dediğiniz zaman teknik mutlaka onların çok daha farklı bir şeyi, sağlık kontrolü gerekir yani. Ben inanıyorum buna zaten.
Bu arada sen Ağrı Dağı'ndan niye geri döndüğünü
Ben hiç nefes alamadım.
nefes alamadın. Sen öyle diyorsun ama benim de duyduğum kadarıyla Nuh'un gemisini bulmuşsun sen orada.
<laughs> Yok, o bana kadar kalmadı o. Başkası bulmuş daha önceden. <laughs> Oraya şeyini koymuş, izini koymuş yani.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl çıktınız mı oraya? Gördünüz mü? Veya herhangi bir emare, herhangi bir iz var mı Ağrı Dağı'nda?
Nerede? Ağrı Dağı'nın zirvesinde öyle bir şey yok. Zaten bu çok bambaşka bir yerde. Yani Ağrı Dağı'ya ben daha önce çıktım, 2006'da çıkmıştım. İşte geçen sene de buzuldan geri döndüm. Öyle hiçbir şey yok. Bu Ağrı, Nuh'un gemisi denilen yer İshak Paşa Sarayı'nın o taraflarda bir yerlerde yani. Ağrı Dağı'nın eteğinde falan da değil yani. Alakası yok aslında ama yüzlerce turist geliyor. Ve oradan da para kazanıyorlar yani.
Yani aslında Ağrı Dağı sadece bir efsane.
Ha belki vardır ama belki bizim bilmediğimiz bir tarafında vardır Ağrı'nın. Bizim çıktığımız rotada öyle bir şey yok yani.
Siz ne taraftan çıkıyorsunuz?
Ben 2 sene Doğu Beyazıt'tan çıktım. Oradan çıktım ama daha önceden birkaç senede federasyon Iğdır rotasından çıkış yaptım. Oradan ben denk gelmedim.
İki çıkışım var Ağrı Dağı'nın.
Evet, iki.
Kuzey, güney.
Bunlar güney oluyor. Benim çıktığım rota Doğu Beyazıt güney rotası oluyor. Çünkü kuzey Iğdır rotası oluyor.
Genellikle zaten güneyden çıkılıyor değil mi hocam?
Tabii güney rotaları daha yumuşak rotalardır ülkemizde genellikle. Kuzey malum hem güneşi azalması açısından, buzul ve kar toplama açısından hem de genellikle dik yamaçlar kuzeydedir. Bizim de prensip olarak bir dağa çıkarken hem önce güney rotalarını hem de yaz mevsimindeki çıkışları öncelikle tercih ediyoruz ki dağı tanıyalım diye. Daha sonra gittikçe zorlaştırıyoruz kışa, daha sonra kuzeye, kuzey kışı şeklinde.
Peki. Şimdi başladınız, çıktınız, zirveye geldiniz. Ne hissediyorsunuz?
Zirveye ulaşmak bir kere zaten hedef olarak orayı koyduğunuz için insana büyük bir mutluluk veriyor. Hele ki hava açıksa bu manzarayı da eklediğiniz zaman doyumsuz bir tat veriyor insana. Tabii şansınız yaver gitmemiş, hava kapalıysa, görüş yoksa bu manzara hissinden biraz mahrum kalıyorsunuz. Biraz boynu bükük dönüyorsunuz zirveden.
Ayşen Hanım.
Valla oraya zirveye çıkmak, ben başardım. O duyguyu yaşamak çok güzel bir duygu. Ay, çok büyük keyif alıyorum ben. Ve kendimi o zirvede çok özgür hissediyorum. Mükemmel bir duygu. Yani o zoru başarıp da oraya çıkmak çok güzel bir duygu.
Tabii şimdi çıkmak önemli ama çıkmanın inişi de var. Aslında bilmiyorum ne derece doğru. Dağcıların ortak bir söylemi var. Çıkış ne kadar zorsa iniş ondan daha zor diye.
Aynen.
Değil mi?
Daha tehlikeli iniş. Yani genellikle dağcıların geçirdiği kazalar veya yaşanan şeyler hep inişlerde oluyordur. Çıkışlar pek öyle kaza olmaz. Hep inişlerde olmuştur. Çünkü daha dikkatsiz, daha yokuş aşağı, bayır aşağı olduğu için nefesi çok, hani kalbi çok zorlamadığı için daha dikkatsiz inildiği veya yorgunluk da oluyor tabii. Artık çıkmışsınız bir zirveye, bayağı bir efor sarf etmişsiniz. Onun verdiği bir yorgunlukla daha dikkatsiz oluyorsunuz ve çoğunlukla kaza hep inişlerde oluyor.
Evet.
Evet, inerken bir çıkarkenkinin yorgunluğu var. İkincisi beden kütle olarak aşağı doğru akma eğiliminde ve bunu kontrol edecek kaslar yorgun. Geri dönüş aceleciliği de var ise, buna eklenirse kazalar kaçınılmaz hale gelebilir. O yüzden bizim faaliyetimiz kamptan çıkıp kampa dönene kadar aynı ciddiyetle devam etmektir. Prensibimiz budur. Dönüş kazaları az evvel saydığım sebeplerle daha sık oluyor ama kontrollü yürüyüşle, kendini frenleyerek diyeyim, bu kazalar önlenebilir.
Peki herhangi bir işaret alıyor musunuz zirveden?
Nasıl? Nasıl işaret?
Yani işaret dedim bir taş veya buna benzer bir şey.
<laughs> Yok. Yani daha önce alıyorduk ama yani koyacak yer bulamayınca <laughs> bir de artık almamaya başladık.
Öyle mi?
Evet.
Yani o kadar çok zirve yaptınız ki koyacak yer bulamadınız.
Onları zapt etmek de iş yani gerçekten. Bizim il temsilcimizin vardır öyle bir taşları, <laughs> meşhur taşları. <laughs>
Ben ona pek katılmıyorum. Bir prensibimiz vardır dağcılıkta. Dağcı dağda sadece ayak izini bırakır ve dönüşte sadece film karelerini, hatıralarını getirir. Dağdan bir şey almak bence uygun değil.
Peki zirveye çıktığınızda bir de orada bir şeyler karalıyorsunuz sanıyorum. Bir şeyler yazıyorsunuz. Bir zirve defteri diye bir şey oluyor değil mi?
Evet var. Büyük dağların hepsinde var.
Kaç tane zirve defterine yazdın Ayşen Hanım?
Vallahi nasıl diyeyim ben şimdi yani Ağrı'da, Süphan'da, nerede yazdım? Erciyes'te. Gerçi hani yazmadık. Çoğunlukla imzalıyoruz. Birisi bizim adımızı yazıyor. Biz de hep imzalıyoruz. Çünkü başa çıkmıyor herkes tek tek yazması. Ama birçok yani gittiğim birçok dağda zirve defterini imzaladım. Hatta Bursa'da, Uludağ'da bile var yani defter. Orada bile imzaladık.
Ama güzel bir uygulama değil mi hocam?
Evet, zirveye gidince orada bir hatıra bırakmak ve bazen oluyor yıllar sonra gidip tekrar imzanızı orada rastlamak veya bir arkadaşınızın orada izine rastlamak güzel bir duygu. Bunu il temsilcileri veya belli kulüplere sorumluluk vererek bu defterin devamını sağlıyorlar. Doldukça değiştiriyorlar. Bu güzel bir uygulama.
Aynı zamanda sizin o zirveyi yaptığınızın da bir kanıtı oluyor bu.
Tabii bir nevi belgelemiş oluyoruz.
Peki derneğinizle ilgili de konuşalım biraz. Ne kadar üyeniz var?
Valla 50 civarı üyemiz var. O civarlara yani 3 aşağı 5 yukarı 50 civarı oluyor yani. Gidenlerle, yeni girenlerle, çıkanlarla 50 civarında üyemiz var.
Hı. Dağcılık sporunu yapabilmek için ortalama ne kadarlık bir malzeme ihtiyacımız oluyor TL bazında?
TL bazında açıklayamayız ama en acil ihtiyaç nedir derseniz, hani yazın pek çok sorun değil ama kışın bir bot ve tozluktur. Bir de yağmurluktur yani. Hani bu kışın, özellikle kış faaliyetinde bir bot ve iyi bir bot ve tozluk olmadan yapmak biraz zor yani. Ama yazın çok önemli değil.
Pahalı bir spor mudur?
Yani tabii ki yani malzemeler, son dıştan gelen malzemeler, özel malzemeler tabii ki pahalı ama yani mesela bir tenis de pahalı diyorlar. O kadar pahalı değil bence, değil mi yani? Ha tam tekmil alırsanız tabii ki pahalı her şeyi.
Başlangıç olarak tabii ki donanımı tamamlamak için biraz pahalı ama bunu uzun yıllar kullanıyorsunuz. Yani bir ayakkabı alıyorsunuz.
Tabii ben 8 yıl kullandım botumu.
Evet, yıl bunu kullanıyorsunuz. Bir yağmurluk veya mont alıyorsunuz. Bunu gene keza 4-5 yıl veya daha fazla kullanıma göre istifade ediyorsunuz bundan. Başlangıç olarak pahalı gibi gelse de zamana yaydığınızda, faydaya yaydığınızda makul bir spor.
Yani kendi kendine amorti ediyor. Yıllar boyunca kullandığınız için İlk yapılan harcamayı daha sonraki yıllarda telafi ediyorsunuz.
Şehirde bir ayakkabı alıyorsunuz 100 küsür lira şu anda yani. Ve ayakkabı 100 küsür lira. Ben dağcılık botlarımı 375'e almıştım. Bundan 10 sene önceydi ve 8 yıl tepe tepe giydim.
Kar yağdığında onları şehirde de kullanıyor musun?
Kullandım. <laughs> Gerçekten kullandım. <laughs> Çok faydası oluyor.
Peki. Bu spora meraklı veya bu sporu yapmak isteyenlere ne önerirsiniz hocam son olarak?
Bu spora önce meraklı insan bulmakta hakikaten zorlanıyoruz. Çünkü göz önünde olan bir spor değil. O yüzden çok çekici gelmiyor herhalde insanlara. Değil mi? Bir futbol, bir voleybol, yani spor salonunda ya da statlarda yapılan spor faaliyetleri daha çekici, daha cazip, daha göz önünde. Biz tabii dağlarda gözden ve <laughs> gönülden ırak faaliyetler yaptığımız için pek cazip gelmiyor.
Seyircimiz yok bizim.
Ama tabii doğayla bütünleşmek, o zorluğu aşmak, küçük de olsa ekiplerle gidiyorsunuz, o ekip ruhunu tatmak hakikaten doyumsuzdur. Bunu özellikle gençlere şiddetle tavsiye ediyorum. Bizim de amaçlarımızdan bir tanesi olabildiğince genç nesillerden başlamak üzere insanları doğaya temas ettirebilmek, doğayla tanıştırmak ve bütünleştirmek. Gayretlerimiz bu yönde.
Aynen. Seyircimiz yok. Yarışmamız yok ama dağlarımız var, ormanlarımız var, çiçeklerimiz var, böceklerimiz var. Doğa bir harika. Bekliyoruz herkesi.
İlker'in yarışması var ama.
O ayrı. <laughs> O bizi ilgilendirmiyor. <laughs>
Onu da götürmeyi düşünüyor musun bir gün?
Onun başını kaşıyacak, oğlunu görecek zamanı yok. <laughs> Dağları nasıl görsün?
Evet. Sevgili seyirciler, spor günlüğünden bugünlük bu kadar. Dağcılık sporunu tanımaya çalıştık. Tabii ki tanımak çok zor. Yani yapmadan ya da uygulamadan burada anlatmak çok zor. Tabii ki siz birçok şeyler yaşadınız ve bu sporu profesyonelce yapıyorsunuz ama biz bilebildiğimiz kadarıyla ya da görebildiğimiz kadarıyla ancak bu şekilde aktarmaya çalıştık. İnşallah bundan sonra yaptığınız zirvelerden görüntüleri de,
Tabii aslında vaktimiz olsaydı Güner Bey yeni geldi Aladağlar'dan. Bir 10 günlük programı vardı. Çok güzel kareler getirmiş aslında oradan. Onları yayınlayabilirdiniz aslında. Hiç aklımıza gelmedi bak onu ayarlamak.
evet.
Çok da güzel olurdu.
İnşallah bundan sonra.
İnşallah.
Tekrarlayalım. <laughs> Kesinlikle.
Sevgili seyirciler, spor günlüğünden bugünlük bu kadar. Bir dahaki spor gününde görüşmek ümidiyle hoşça kalın.